Ne?
Çıktık kuaförden. İlk izlenimi ne alayım?
Çok güzel oldu. Çok
Evet, bu sefer içime sindi.
Saçın yeni ortaya çıkmış.
Selam. Çıktıları aldım. Şimdi şöyle kendime bir şeyler aldım. Gezdim. Ders saatime daha var diye. Teyzenin biri bana el salladı az önce. Öyle. Saçımı çok beğendim bu arada. Şimdi anaokuluna doğru yürüyorum. Az kaldı. Hava çok güzel yani, soğuk ama keyifli ve temiz. Evet, selam. Kanalıma hoş geldiniz. Saç kesimimi izlediniz. Sonra bir dolandık. Şimdi anaokuluna geldim. Bugün anaokulundaki son günüm. İkinci dönem aynı okula gidecekmişiz galiba. O da kesin belli olmadığı için şu an son günüm olarak gözüküyor. Öyle. Keyif aldım. Okulu seviyorum. Yani keyifli. Hocamı da çok seviyorum. Eğitim çok iyi. Çok şey öğrendim. Umarım diğer dönemde böyle olur. Görüşürüz. Selam. Benimle hazırlanın videosuna hoş geldin.
Yüzüme öncelikle böyle bir baz sürdüm. Şöyle. Şimdi kapatıcı süreceğiz. Wet n Wild kullanıyorum. Üst komşumuzun misafiri var ama sanki bizim misafiri varmış gibi bir ses var. Bir makyaj yapsak. O kahveyle bir şeyler yapalım. Önce böyle tüm göz kapağıma ten rengi geçiyorum. Sonra saçımı da farklı yere süreceğim. Çok belli belirsiz oluyor. Sonra daha koyu bir kahve alıp şöyle belirginleştiriyorum. Kapatalım. Onun dışında Maybelline'in şöyle bir paleti var. Bunu kullanıyorum. Tamamen ışıltılı. Hepsi. Saçımı bayağı beğendim bu arada. Yani bunu kullanacağım. Biraz renklenelim. Şimdi şöyle Daha doğal durduğu için Flormar'ın şöyle kırmızı bir ruju var. Rengini bulamadım. Çok güzel. Sürüyorum. Çünkü havalar da soğuk artık. Bunu böyle yayıyorum. Şimdi ben süreceğim fırçası var.
Alt kirpiklerimizi sürelim.
Maskara sürünce makyaj tamamen değişiyor zaten. Highlighter. Üstüne de gloss sürüyorum. Makyajımın da son hali böyle. Takı takıp geliyorum. Parfüm sıkalım. Hazırız. Günaydın. Bugün cumartesi. Havaalanına gidiyoruz.
Günaydın. Dışarıya çıkmayın. Çok sis var.
Araba kullananlar üzgün. İyi yolculuklar, dikkat edin.
Selam. Havaalanına geldik. Şimdi babamı alacağız. Öyle. Bu kadar. Görüşürüz. Esenboğa Havalimanı turumuza hoş geldiniz. Artık içeriği <laughs> elimle koymuş gibi ezberledim.